İfade etti. Öte yandan Erdoğan, Türkiye'nin terörle mücadelesinde Somali halkının yanında olmaya devam edeceğini vurguladı. Somali'nin terörle mücadele alanında ulusal birliğini sağlamasının önemli olduğunu belirtti.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Irak Başbakanı Sudani ile yaptığı görüşmede ikili ülke ilişkileri ve bölgesel konular ele alındı. Erdoğan görüşmede terörsüz Türkiye sürecinin de hassasiyetle yürütüldüğünü ifade etti. Türkiye'nin terörün bölgeden kalıcı olarak sökülüp atılmasını hedeflediğini söyledi. Başkan Erdoğan ayrıca terörsüz Türkiye sürecinde adımların kararlılıkla atılmaya devam edileceğini ve süreci baltalamaya çalışanlara karşı tetikte olacaklarını da ifade etti. Terör örgütünün silah bırakması nedeniyle Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'den de Başkan Erdoğan'a tebrik telefonu geldi. Aliyev bu tarihi gelişmenin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde yürütülen kararlı siyaset, güçlü liderlik, sarsılmaz iradeyle milli birlik ve beraberliğin parlak bir zaferi olduğunu vurguladı. Aliyev, terörsüz Türkiye hedefine doğru atılan bu adımın bölgesel barış ve istikrara hizmet eden önemli bir dönüm noktası olduğunu belirtti. Erdoğan da gösterilen destek ve ilgi için Aliyev'e teşekkür etti. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki dostluk ve kardeşlik ilişkilerinin tüm alanlarda başarıyla geliştiğini belirtti. Terör örgütünün silah bıraktığı dakikalarda yaptığı açıklamasını, yeni yüzyılın mimarı ve mihveri Türk milleti olacaktır dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli örgütün silah bırakmasıyla ilgili konuştu.
Terörsüz Türkiye, refah, güven ve huzur dolu bir geleceğin kulvarıdır. Türkiye mazisi yarım asra yaklaşan şiddet ve şekavetle perçinlenmiş bölücü terör musibetinden kurtuluşun eşiğindedir. Silahların teslim işleminin belirlenmiş takvim içerisinde tamamlanmasıyla birlikte kötü anılar geride kalacak, yeni yüzyılın mimarı ve mihveri Türk milleti olacaktır.
MHP lideri terörsüz Türkiye hedefi sağlam ve sağlıklı hamlelerle mesafe almıştır dedi.
Bir devlet politikası halini alan terörsüz Türkiye kararlılığını bidayetinden itibaren sahiplenen ve her türlü özveriyi gösteren Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümeti süreci sonuna kadar sahiplenmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı hiçbir tahrike ve bozucu telkine kapılmadan siyasi dirayetini ve mücadele direncini bir hakkın muhafaza etmiştir.
Bahçeli, Başkan Erdoğan'a ise teşekkür etti.
Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere terörsüz Türkiye hedefinin gerçekleşmesi uğruna emeği, eylemi ve desteği bulunan herkese şükranlarımı sunuyor, aziz milletimize yeni dönemin hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Terörsüz Türkiye kapsamında mecliste kurulacak komisyon için sona yaklaşıldı. 16 Temmuz'da üyeler belli olacak. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş başkanlığında mecliste kurulacak komisyon çalışmaları hız kazandı. 35 üyeden oluşması beklenen komisyon için Kurtulmuş partilerden üye bildirmelerini isteyecek. Üyelerin bildirilmesiyle komisyonda şekillenmiş olacak.
Komisyon yaz boyunca çalışacak. Sivil toplum örgütleriyle, üniversitelerle, kanaat önderleriyle görüşmeler yapacak, öneri ve talepleri alacak. Peki daha çok istişare komisyonu niteliğinde çalışacağı belirtilen komisyonda kararlar nasıl alınacak? Yol haritasına ilişkin örneğin kimlerle görüşüleceği gibi kararlar salt çoğunlukla, hangi kanunların çıkarılacağı konusunda ise nitelikli çoğunlukla, yani komisyon üye sayısının 3'te 2 çoğunluğuyla kararların alınacağı belirtildi. Halkın sürece sahip çıkmasına yönelik Türkiye'nin farklı bölgelerinde de komisyonun toplantılar yapacağı ifade edildi. İsminin de MHP Genel Başkanı Bahçeli'nin önerdiği gibi Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu olacağı kaydedildi. Kurtulmuş'u MİT Başkanı İbrahim Kalın ziyaret etmiş, süreçle ilgili bilgilendirmişti. Aynı şekilde Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı'nın da bilgilendirme yapacağı ifade edildi. Meclis Başkanı da komisyon üyeleriyle gelişmeleri paylaşacak. Silahlar dev kazana atıldı. İlk grup PKK'lı terörist silahlarını bıraktı. 41 yıllık terör son buldu. 1978 yılında kurulan terör örgütü PKK, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı terörsüz Türkiye sürecinde silah bıraktı. Teröristlerden oluşan 30 kişilik 15'i kadın 15'i erkek grup, Süleymaniye'ye bağlı Surdaş sınırlarındaki Casena mağarasından silahlarıyla çıktı. Aralarında terör örgütü elebaşlarından Bese Hozat, Behzat Çarçel ve Tekoşin Ozan da vardı. Teröristler mağaradan temsili törenin yapılacağı alana geldi. Silahları buradaki büyük bir kazana atan teröristler daha sonra ateşe verdi. O tarihi anlar işte böyle kayıtlara geçti. Silahların yakılması öncesi örgüt elebaşları Bese Hozat ve Behzat Çarçel terör örgütünün resmen silah bıraktığını duyurdu. Faaliyetin gerçekleştiği alanda Milli İstihbarat Teşkilatı, Iraklı yetkililerle Irak Kürt Bölgesel Yönetimi yetkilileri de bulundu. Ayrıca DEM Parti heyeti de temsili törendeydi. Silah bırakma törenini bazı sivil toplum kuruluşları ve medya mensupları da takip etti. Törenin yapılacağı bölgeye giden yollarda güvenlik güçleri tarafından sıkı önlemler alındı. Temsili olarak yapılan silah yakma töreninin ardından PKK'lı teröristler gruplar halinde silahlarını teslim etmeye devam edecek.
Terörsüz Türkiye sürecinde PKK'nın silahları teslim süreciyle ilgili ilk adım gerçekleşti. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten de açıklama geldi. Terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması için kapsamlı çalışmalar yürütüldüğünü söyledi.
DEM Parti'nin partiler arasındaki ziyaret trafiği ve istişare süreci, sürecin hedeflerine ulaşması için gösterilen hassasiyetler büyük katkı sağlamaktadır. Yüce Meclis'in sürece dayanak sağlayacak iradesinin devreye girmesiyle meclisteki tüm siyasi partilerin katkıları somutlaşacaktır. Gelinen aşamada terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması için kritik bir eşik geçilmiştir. Bundan sonrasında PKK'nın tüm şubeleri ve illegal yapılarıyla feshi ve silahların yakılması, teslim Süreci kısa zaman içinde tamamlanmalıdır.
Sözcü Ömer Çelik açıklamasında bölücü terörün ülkeye dönük emellerine geçit verilmediğini vurguladı.
Cumhurbaşkanımızın iradesiyle bir devlet projesi olarak yürüyen bu sürecin amaçlarına ulaşması için her türlü provokasyona karşı teyakkuz hali devam etmektedir. Terörü vekalet savaşlarının aracı olarak kullanan ve bölgemize emperyalist amaçlarla yaklaşanların habis siyasi projelerini bozacak olan irade, terörsüz Türkiye iradesi ve bunun terörsüz bölge anlayışına ilham kaynağı olmasıdır. Terörsüz Türkiye sürecinin en somut adımı Irak Kürt Bölgesel Yönetimi sınırlarındaki Süleymaniye kentinde atıldı. Aralarında PKK'nın yönetici kadrosundan isimlerin de yer aldığı terör örgütü üyeleri silah bıraktı. Teslim edilen silahlar yakıldı. Peki kritik eşiğin aşıldığı bu dönemde Irak, Türkiye ve Suriye'de şimdi süreç nasıl ilerleyecek? Silah bırakma süreci Ankara, Bağdat ve Erbil'in koordinasyonunda 40-50 kişilik gruplar halinde gerçekleştirilecek. PKK'nın silah bırakma süreci 3 ülkede gerçekleşecek. Örgütün merkezi Kandil'de olduğu için ilk adım Irak'ta atılacak. Irak'taki silah bırakma sürecini yönetmek üzere MİT Başkanı İbrahim Kalın önce Erbil'i, ardından da Bağdat'ı ziyaret ederek bir dizi kritik görüşme gerçekleştirmişti. Söz konusu sürecin 3-5 ayda tamamlanması planlanıyor. Türkiye'nin içinde de bir grup PKK'lı bulunuyor. Sayılarının 200'ün altında olduğu belirtiliyor. Türkiye'deki PKK'lılar Kuzey Irak'a geçip orada mı silah bırakacak yoksa Türkiye içinde mi silah bırakacaklar, bu konu üzerinde hala çalışılıyor. Türkiye'nin içindeki silah bırakma sürecini MİT'le TSK birlikte yürütecek.
Terör örgütü PKK silah bıraktı. Terörsüz Türkiye dönemi başladı. Gelişme dünya basınında geniş yankı buldu. İngiliz yayın kuruluşu BBC, PKK Türkiye'deki çatışmayı sona erdirme yolunda büyük bir adım atarak silah bırakıyor manşetiyle haberi okuyucularına duyurdu. İngiliz gazetesi Independent'ta PKK sürecin ilk adımı olarak silah bıraktı ifadelerini kullandı. Reuters haber ajansı ise 30 PKK'lı bir mağaranın önünde silahlarını yaktığı cümleleriyle okuyucularına ulaştı. New York Times haberi, barış sürecinde silahsızlanmanın ilk somut adımı şeklinde servis etti. Associated Press haber ajansı da benzer ifadeyi kullandı. Barış sürecinde ilk somut adımın atıldığına vurgu yaptı. ABD merkezi Bloomberg, 40 yıllık çatışmaların sonunda PKK silah bırakıyor başlığıyla gelişmeyi duyurdu. Katar merkezi El Cezire ise silahsızlanma yolunda ilk adım atıldı ifadeleriyle gelişmeyi paylaştı. Haberde onlarca yıllık çatışmaların sayfası kapatıldı ifadeleri dikkat çekti. ABD merkezi El Monitor, teröristlerin düzenlediği törene vurgu yaparak PKK'lılar silahları imha etti ifadesini kullandı. France 24'te benzer şekilde PKK Irak'taki törende silahları imha etti manşetini attı.
Sanayide çarklar dönmeye devam ediyor. Sanayi üretimi Mayıs'ta artış kaydetti. Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayına ilişkin sanayi üretim endeksi verilerini açıkladı. Takvim etkisinden arındırılmış verilere göre sanayi üretimi geçen yılın aynı ayına kıyasla %4,9 arttı. Sanayi üretimi aylık bazda ise %3,1 artış gösterdi. Bu dönemde en yüksek artış %5,3 ile madencilik sektöründe görüldü. Elektrik, gaz ve buhar üretimi ise aylık bazda sabit kaldı. Yıllık bazda ise alt kademelerde madencilik ve taş ocakçılığı öne çıkıyor. Madencilik ve taş ocakçılığı sektörü endeksi %10, imalat sanayi endeksi %4,6 artış kaydederken onu elektrik, gaz ve buhar üretimi sektörü takip etti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sanayi üretimi verilerini değerlendirdi. Şimşek, ekonomik aktivite ılımlı seyrini sürdürüyor. Mayıs'ta sanayi üretimi aylık %3,1, takvim etkisinden arındırılmış yıllık %4,9 artarken imalat sanayi üretiminde genele yayılan bir iyileşme görülüyor. İkinci çeyrekte sanayide güçlü bir yıllık büyüme bekliyoruz. Azalan küresel belirsizlikler ve dezenflasyon sayesinde finansal koşulların iyileşmesi önümüzdeki dönemde reel sektöre daha destekleyici bir ortam sağlayacak ifadelerine yer verdi.
Lise zorunlu eğitimin 2 yıla düşüp düşmeyeceği gündemdeki yerini koruyor. Türkiye'de eğitim sisteminde köklü bir değişim tartışması yaşanırken gözler Milli Eğitim Bakanlığı'na çevrildi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısı öncesinde yaptığı açıklamada, kamuoyundaki talepler doğrultusunda lise eğitim süresinin kısaltılabileceğinin sinyallerini verdi. Lise eğitiminde yapılması planlanan bu olası değişikliklerin nasıl uygulanacağı ve ne zaman hayata geçirileceği ise ilerleyen günlerde netlik kazanacak.
Uçakların biri indi, diğeri kalktı. Türkiye'de 6 ayda 108 milyon 811 bin 724 yolcu hava yoluyla seyahat etti. Bu sayı Avrupa Birliği üyesi 17 ülkenin toplam nüfusunu geride bıraktı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün 2025 yılı Haziran ayına ait hava yolu verilerini değerlendirdi. Uraloğlu, Haziran ayında 23 milyon 391 bin 286 yolcunun seyahat ettiğini belirtirken, 6 aylık dönemde hava yoluyla seyahat eden yolcu sayısı 108 milyonu geçti. Bakan Uraloğlu, Türkiye geneli havalimanları iç hat yolcu trafiğinin 46 milyon 562 bin 512, dış hat yolcu trafiğinin 62 milyon 172 bin 150 olduğu bu dönemde direkt transit yolcularla birlikte toplam 108 milyon 811 bin 724 yolcuya hizmet verildi. 2025 yılı Haziran sonunda hizmet verilen yolcu trafiği 2024 yılının aynı dönemiyle kıyaslandığında direkt transit dahil olmak üzere toplam yolcu trafiğinde %3,3 artış oldu ifadelerine yer verdi. İstanbul Havalimanı 6 ayda 39 milyon 37 bin 955 yolcuya hizmet verirken, Sabiha Gökçen Havalimanı'nda 6 aylık sürede 22 milyon 109 bin 146 yolcu seyahat etti.
Ankara'da FETÖ-PYD soruşturması kapsamında 16 şüpheliye gözaltı kararı verildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu, FETÖ-PYD'nin güncel yapılanmasına yönelik soruşturma başlattı. Teknik ve fiziki takiplerle elde edilen delillerle dosyaya kazandırılan diğer deliller incelendi. Delillerin incelenmesi sonucunda terör örgütünün güncel finans yapılanması içerisinde yer aldıkları değerlendirilen toplam 16 şüphelinin gözaltına alınmalarına karar verildi. Ankara Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekipleri şüphelilerin yakalanmasına yönelik Ankara merkezi iki ilde eş zamanlı operasyon başlattı.
Memleketine ya da tatil beldelerine gitmek isteyenler yoğunluk oluşturdu. Otobüs, uçak ve trenlerde yaşanan yoğunluk ek seferlerle çözüldü. Ankara-Eskişehir ve Ankara-Sivas hatlarına konulan ek seferler 14 Temmuz 30 Eylül tarihleri arasında başlıyor. Ankara-Eskişehir hattı yeni ek seferlerle haftanın her günü hizmet verecek. Ankara-Sivas hattında ise pazartesi, cuma, cumartesi ve pazar günleri bir gidiş ve bir geliş olmak üzere ek sefer yapılacak. Yeni düzenlemeyle her gün 962 kişilik ek kapasite sunulacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, yüksek hızlı trenlerin sadece şehirler arası ulaşımı hızlandırmakla kalmadığını, aynı zamanda çevreci, konforlu ve güvenli bir ulaşım alternatifi olduğunu belirtti. En düşük emekli aylığı 16.881 lira oldu. Artışa ilişkin düzenlemeleri içeren teklif Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Düzenlemeye göre en düşük emekli maaşı 16.881 lira oldu. Bazı kanunlarda ve 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanuna göre en düşük emekli aylığı Temmuz ayı ödeme döneminden itibaren 16.881 liraya yükseltilecek. Böylelikle hali hazırda en düşük emekli aylığı olan 14.469 lira 16.881 liraya yükselmiş olacak. Yeni düzenlemeye göre malüllük ve yaşlılık sigortasından ödenen aylıklarla bunlara ilişkin yapılan tüm ödemelerin toplamı dosya bazında bu tutarın altına düşemeyecek. Bu hüküm Temmuz ayı ödeme döneminden itibaren uygulanmak üzere düzenlemenin yayımı tarihinde yürürlüğe girecek.
FETÖ firarisi eski istihbaratçı emniyet mensubu sahte kimlikle kıskıvrak yakalandı. FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne üye olma suçundan hakkında kesinleşmiş hapis cezası bulunan Bitlis Eski İstihbarat Şube Müdürü Veysel Özkan'ı yakalamak için çalışma başlatıldı. Şüphelinin izini süren ekipler saklandığı adresin tespit edilmesi üzerine operasyonun düğmesine bastı. Veysel Özkan, gaybubet evinin önünde sahte kimlikle kıskıvrak yakalandı. Evinde yapılan aramalarda ise çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Şüpheli emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildiği mahkemece tutuklandı.
Netanyahu niyetini açık açık söyledi. İran nükleer programa devam ederse vururuz dedi. Trump'tansa bu tehdide itiraz gelmedi. İran'a saldırarak Orta Doğu'yu ateşe atan İsrail 12 günlük savaşta yetinmiyor. Gazze kasabı Netanyahu ABD'ye 4 gün süren bir ziyaret düzenledi. ABD Başkanı Trump'la iki kez bir araya geldi. Gazze'de bir ateşkes anlaşması olmadan ülkesine dönen Netanyahu'nun esas gündemi İran'dı. ABD'nin İran'ın nükleer tesislerine saldırıları ve bu saldırıların sonuçları ele alındı. Wall Street Journal'ın haberine göre ise Netanyahu, İran'a yeni bir saldırı için ABD'nin desteğini aldı. Netanyahu, İran'ın nükleer silah çalışmasına yeniden başlaması halinde İsrail'in saldırı düzenlemeye hazır olduğunu Trump'a söyledi. Trump ise buna doğrudan karşı çıkmadı. Diplomatik çözümden yana olan Trump, İran'ı masaya oturtmaya çalışıyor. Diplomasi konusunda ABD'den baskı gören Netanyahu ise olası bir saldırı için ABD'den açık onay beklemeyecek. Diplomasi mi yoksa caydırıcılık mı ön planda olacak? Bunu önümüzdeki süreçte atılacak adımlar belirleyecek. Uluslararası sularda korsanlık yaptı. Hakkında soruşturma başlatıldı. Soykırımcı Netanyahu bu kez de İspanya Ulusal Mahkemesi tarafından yargılanıyor. Soruşturmanın nedeni ise Gazze'ye yardım götüren Madleen gemisine yapılan baskın. 9 Haziran tarihinde uluslararası sularda İsrail tarafından yasa dışı bir biçimde alıkonulan Madleen adlı gemi Gazze'ye insani yardım taşıyordu. Katil İsrail devleti Gazze halkına gıda ve insani yardımın ulaşmasına izin vermedi, 12 aktivisti gözaltına aldı. Avrupa Parlamentosu Milletvekili Jaume Asens, İspanyol aktivist Sergio Toribio ve Arap davasıyla Dayanışma Komitesi adına İspanya Ulusal Mahkemesi'ne soykırımcı Netanyahu hakkında şikayette bulundu. Şikayet üzerine Ulusal Mahkeme, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Dışişleri Bakanı Saar ve bazı üst düzey İsrailli askeri yetkililer hakkında savaş suçları ve insanlığa karşı işlenen suçlar kapsamında soruşturma başlattı. Soruşturmada İsrail'in insansız hava araçları, göz yaşartıcı kimyasal kullanımı ve gemideki 12 aktivistin yasa dışı şekilde gözaltına alınması incelenecek. Jaume Asens, umarız bu girişim diğer ülkelere de yayılır ve Netanyahu adaletle yüzleşmeden Avrupa'ya adım atamaz ifadelerini kullandı. İsrail ordusu uluslararası sularda yasaları çiğneyerek Gazze'ye yönelik ablukayı kırmayı amaçlayan Madleen gemisindeki 12 aktivisti gözaltına alarak sınır dışı etmişti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Ermenistan Başbakanı Paşinyan Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir araya geldi. Gündemde barış vardı. Abu Dhabi'deki toplantılar iki kez heyetler arası ve iki kez de baş başa olmak üzere yaklaşık 5 saat sürdü. Ana gündem barış anlaşmasının başlıklarıydı. Barış sürecine ilişkin görüşmeye ek olarak sınırların belirlenmesi, Zengezur koridorunun açılması ve geliştirilmesi de ele alındı.
Derinlemesine görüş alışverişinde bulunan taraflar toplantının yapıcı bir atmosferde geçtiğini belirtti. Normalleşme için aracısız yürütülen müzakerelerin en verimli format olduğunu teyit eden taraflar, üst düzey görüşmelerin devam etmesi için mutabakat da sağladı. Güven artırıcı önlemler için de çalışılacağı belirtildi. İkinci Karabağ Savaşı sonrasında yapılan barış müzakereleri sonucunda taraflar Mart 2025'te barış anlaşması metninde uzlaşı sağlamıştı. Bakü, anlaşmanın imzalanması için Azerbaycan'ın egemenliği ve toprak bütünlüğüne yönelik maddeler içeren Ermenistan Anayasası'nda değişiklik ve Agit Minsk grubunun feshedilmesini şart sunmuştu.
Ali Serter'le bugünün gündemi.